ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet arkadaşlar, Meka Beton, Dofer, Tab Gıda, Reeder hakkında konuşacağız. Vera Geo hakkında konuşacağız. Son halka arzlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şimdi bugün e, güzel bir gündü. Borsa İstanbul e, için gerçekten iyi bir sıçrayış yaptı Borsa İstanbul bugün. Ve bu birçok tahtaya pozitif olarak yansıdı arkadaşlar. Meka Beton bugün tavan çekti. Reeder bugün tavan çekti. Dofer e, tavana çok yaklaştı ve bir miktar geri çekilme yaptı. Tab Gıda yüzde iki nokta doksan birlik yüzde üçe yakın bir geri çekilme yaptı. E, sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi Mekabeton'dan başlayalım arkadaşlar. Meka Beton son fiyatını elli dört lira doksan kuruşa getirdi. Biliyorsunuz ben Meka Beton yukarıda tavanı bozduğunda arkadaşlar e, yetmiş beş liradan beş tane ekleme yapmıştım. Dur şuradan size hemen tablosunu göstereyim. yetmiş beş liradan beş tane ekleme yapmıştım tavanı bozduğunda arkadaşlar. Ve aşağı doğru gitmeyi tercih ettim. Yani ne olur ne olmaz eklemesi yapmıştım beş tane. Tavanı bozdu ama yukarı yürürse bir beş tane daha atayım kaldıraç yaparız diye. Ama kağıt aşağı doğru gitmeyi tercih etti. Düzeltmeye gitti yani. Ve elli bir liradan yine beş tane daha ekleme yaptım. Artık yani çok aşağı doğru çekildiği için arkadaşlar buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bir beş tane daha ekleyeceğim dedim. beş tane daha ekleme yaptım ve on beş tane oldu sayım. Buradan aşağı çekilme yaparsa yine bir beş tane on tane daha ekleme yaparım dedim. Çünkü gayet muazzam bir şekilde çekilme yaptı yani. Neredeyse yüzde kırk beşlik bir geri çekilme yapmıştı. Buralar dedim alım fırsatı olabilir dedim. Çünkü yüzde kırk beşlik bir çekilme gayet ciddi bir oran yani. E, yatırımcılar için alım fırsatı olabilir buralar dedim ve elli bir liradan ben beş tane daha eklemiştim ve lotumu on beş taneye çıkardım sayımı. Ki en son on lira zarar gösteriyordu benim kar zarar kısmımda. Bugün tavan çekti ve on lira zararı kurtardığı gibi altmış dört lirada kâra geçmiş olduk. E, elli bir liradan aldığımda yukarı doğru kaldıraç yapmaya başladı yani. İki kat kazanarak gideceğiz bundan sonra eğer yukarı doğru yürümeye devam edersek ki yarın da bir miktar daha Borsa İstanbul'un e, bir tık daha yukarı sürebileceğini düşünüyorum. E, bu da kağıtlarımıza yine pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Kendi tamamen kişisel fikrim, hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onu e, belirteyim. Şimdi arkadaşlar acele etmemek gerektiğini, yatırımcı gibi düşünmek gerektiğini söylemiştim ve Mekabeton'dan sonra e, çok güvendiğim ikinci kağıdımın Dofer olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Dofer yapıda e, çelik hasır üreten, kalem demir üreten güzel bir inşaat sektörüne e, can veren bir şirket olarak görünüyor. Güzel bir şirket, bunu da elimde tutmayı düşünüyorum dediğim kağıtlardan biriydi. O da bugün arkadaşlar o da yönünü yukarı doğru dönerek Günün sonuna doğru böyle bir yüzde sekizleri falan gördü. Bir tavan yapacak mı diye düşündüm. Ee, sonra bir geri çekilme yaptı. yüzde altı nokta yirmi üç ile kapattı arkadaşlar. Güzel bir karlılık, hiç fena değil yani. Son fiyatı otuz dört lira yetmiş altı kuruşa geldi. Dediğim gibi kağıtlar, en son videoda dedim ki hiçbir kağıt yok ki maliyet fiyatının oralarda kalmış sürünüyor. Yani bu kağıtlar yukarı dönüp bir gün gidecek arkadaşlar dedim bir önceki videoda. Hangi kağıda bakarsanız bakın, e, düzeltmesini tamamladıktan sonra yönünü yeniden yukarı dönmüştür. beş kat on kat kar ettirmiştir yatırımcılarına diye konuşmuştuk. Şimdi burada da e, kağıtlar yönünü yukarıya döndü arkadaşlar. Artık düzeltmeyi tamamladı mı? Yoksa yeniden böyle bir ay tuzağı gelir de aşağı bir miktar çekilme olabilir mi? Hmm, olabilir. Yani bu tahtacıları biliyorsunuz ara ara ayı tuzağı yapıyorlar. Keri silkeleme deniyor aslında buna. Ama kağıtlar yönünü yukarı dönmüş görünüyor arkadaşlar. Meka beton ve dofer hala benim e, tab gıda da öyle. Tab gıda da şeyini tamamlayıp o da yönünü yukarı dönecektir arkadaşlar. E, yani yeni kağıtlardan aşağılarda kalmış sürekli böyle yani aylardır sürünüyor da gibi bir şey yok arkadaşlar. Hepsi beş kat on kat e, yukarıya atmış gitmiş yani. Bunlar da atacaktır. Acele etmeyin dedim. E, sabırlı olun dedim. Acele etmeyin dedim. Bunlar da yönünü yukarı dönecek arkadaşlar dedim. Hatta size şey gösterdim işte. Acele edenlerin sonu bu. Gençler battı. İşte yaşlılar, yaşlı kurtlar kazandı. Z kuşağının borsa hüsranı falan, bunları anlattım size. Çünkü biliyorsunuz bunlar da e, borsada sabır işi, sabırlı olmak çok önemli. Sabreden her zaman kazanıyor borsada. Bunu e, söyleyebilirim. Tab Gıda'da diğer gıda sektörleri gibi, yani diğer gıda sektörlerine falan bakıldığında mesela Şok Market olsun, Bim Market olsun, e, Migros Market olsun, üç yüz liranın üstünde fiyatı var. Güzel fiyatlanmış e, gıda sektörleri falan var. Tab Gıda'nın da yolu açık olacaktır. Ama dediğim gibi düzeltmeleri biz e, alım fırsatı olarak değerlendirmemiz gerekiyor. İyi geri çekilmelerde ama böyle abanmadan kademe kademe aldın bir miktar daha aşağılara gitti. Ufak bir miktar daha, daha aşağılara gitti. Ufak bir miktar daha, bir yerden sonra dönüp yukarı doğru basıp yoluna bakacaktır. Yani kağıt öyle düşünmek gerekiyor ve sabırlı olmak gerekiyor. Hemen elinden çıkarmaya çalışan arkadaşlar var. Ee, onlar kaybediyor maalesef. Reeder'a gelirsek arkadaşlar, Reeder gerçekten e, <laughs> bugün şov yaptı diyebilirim. Dünkü videomuzda arkadaşlar Reeder'ın, şey dünkü diyorum ya, hafta sonu videomuzda Reeder'ın arkadaşlar yirmi iki liranın üzerine atmasını bekliyorum pazartesi günü arkadaşlar demiştim. Gerçekten tam böyle konuştuğum şey cuk diye oturdu. Hatta şey dedim, e, Önümüzdeki hafta e, Reeder'ın e, zirvesi vardı yirmi dört altmış. Önümüzdeki hafta bu yirmi dört liranın üzerine atarak yeniden e, zirvesini test edebilir arkadaşlar demiştim Reeder. Ve pazartesi günü de yirmi iki liranın üzerine atmasını bekliyorum diye konuşmuştum. E, cuk diye oturdu tabiri caizse. Reeder'ın biliyorsunuz e, güzel kap haberleri yayınlıyor sürekli. Yani şirket bir nevi Reeder'ın tahtasını adeta destekliyor arkadaşlar. Borsa İstanbul testere piyasası şeklinde giderken yatayda yukarı aşağı hareketlerle yatayda giderken Reeder yukarı doğru hareket aldı. Ee, ve e, gerçekten gelen böyle kap haberleri olumlu yansıyor tahtasına. O bakımdan arkadaşlar pazartesi günü Reeder'ın e, yukarıya süreceğini, yirmi iki liranın üzerine atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar demiştim. E, ve e, hafta sonuna kadar da yirmi dört lira altmış kuruş olan zirvesini test edebileceğini söylemiştik. O da güzel, e, tahminler güzel çıktı yani. E, şeyler bu arkadaşlar. Sabırlı olun, kademeli hareket edin. E, benim tavsiyem bu. Olayımız bu arkadaşlar. elli dört lira doksan kuruş Meka'nın son fiyatı, otuz dört lira yetmiş altı kuruş Dofer'in son fiyatı, yüz altmış lira on kuruş Tab Gıda'nın, yirmi iki lira on sekiz kuruş Reeder'ın son fiyatı arkadaşlar. Yarın Borsa İstanbul bir tık daha yukarı gidebilir diye düşünüyorum. Bu da kağıtlara yine pozitif yansıyabilir. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.